Doğum haritamızda ayın yerleştiği ev, duygusal ihtiyaçlarımızı karşıladığımız, kendimizi güvende hissettiğimiz yaşam alanları hakkında bilgi verir. Ay, horoskopumuzun birinci evinde yerleşmişse, duyarlı, hassas ve çabuk etki altında kalabilen bir yapı verebilir. Diğer insanların beklentilerini çok iyi anlayan, sezgisel, duyarlı ve içgüdü sahibidir. Birinci evdeki ay kişiye dişi ve feminen bir hava da verebilir. Genellikle yuvarlak yüzlü, balık etli olabilir ve çabuk kilo alabilir. Bu kişiler korumacı, fedakar, yüce gönüllü, merhametli kişiler olabilirler. Ancak çok kolay başkalarına bağımlı olabilirler ve bireysel hareket etmekte de zorlanabilirler. Özellikle annenin kişi üzerindeki etkisi çok fazladır. Anneye aşırı bağımlılık da gözlenebilir. Duygular çok hassas olduğu için melankolik ve dengesiz bir ruh hali de olabilir. Dalgın, hemen dikkati dağılan, çekingen ve alıngan bir kişilik de olabilir. Ayın bulunduğu burç ve diğer gezegenlerle yaptığı açılar bu etkileri yönlendirebilir, azaltabilir veya çoğaltabilir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz